Allah rızası için milletime diyorum. Muhsin Yazıcıoğlu AK Parti'nin de, MHP'nin de, CHP'nin de, Saadet Partisi'nin de, Büyük Birlik Partisi'nin de her zaman başkanım dediği insan oldu. Tabana sesleniyorum. Bugün Muhsin Yazıcıoğlu'na yapılan bir suikast var. Yarın sizedir. Muhsin Yazıcıoğlu bir milletin iradesini ortaya koyduğu için o Maraş Keş Dağları'nda şehit edildi. Senin acını paylaştığı için şehit edildi. Senin şehidine sahip çıktığı için şehit edildi. Senin milli duyarlılıklarına sahip çıktığı için şehit edildi. Muhsin Yazıcıoğlu birinin birileri gibi babasının tarla davasını öldürülmedi. Muhsin Yazıcıoğlu millet için vardı ve millet için de öldürüldü. Hala uyumanın, hala susmanın zamanı değildir. Elbette ki, elbette ki devlet bizim devletimiz. Ama millet olmazsa